Devam edeceğiz. Ancak Sarai Sierra'nın güvenlik e, kameralarına yansıyan son görüntüleri var. Onunla ilgili bir V T R'miz var. Önce onu izleyelim. E, en son yirmi bir Ocak'ta kayboldu demiştik.
Evet.
O on üç yirmi beşte, beni düzeltin yanlış biliyorsam, on üç yirmi beşte Galata Kulesi'nde görülmüştü.
Evet, doğru.
Ondan sonra Sarayburnu, yani e, sona doğru gittiği noktaya doğru yürüdüğü belirtilmişti.
Sahil şeridi boyunca.
Sahil şeridi boyunca. Ondan sonraki MOBESE kayıtları ortada yok şu anda. Belki polisin elinde, belki de gerçekten o kayıtlar alınmadı. Onu bilemiyoruz. Hala ortaya çıkmış değil. Onunla ilgili bir V T R'miz var. Sarai Sierra kimdir? E, son görüntüleri ve bu cinayetin detaylı anlatımını göstereceğimiz bu V T R'yi izleyelim. Ondan sonra devam edeceğiz efendim.
Türkiye günlerdir onun sır ölümünü konuşuyor ancak kim tarafından neden öldürüldüğü hala ortaya çıkmış değil. İstanbul'da kaybolduktan on iki gün sonra Sarayburnu Can Kurtaran sahilindeki surların dibinde öldürülmüş halde bulunan Amerikalı kadın turist Sarah Sierra cinayetiyle ilgili soruşturma devam ediyor. İstanbul polisi olay yerindeki incelemelere dördüncü gününde de devam etti. Sierra'nın kaybolan tablet bilgisayar ve cep telefonunu aradı. Ekipler dedektör ve eğitimli köpekler yardımıyla bölgede aramayı sürdürdü. Cinayetle ilgili son gelişme ise Sierra'nın internette yazıştığı Taylan K hakkında. Polis ekipleri aralarında Taylan K ve ev sahibinin de bulunduğu biri İranlı, ikisi kadın, toplam yirmi iki kişiden kan ve doku örnekleri aldı. Alınan örnekler Sierra'nın üzerinde bulunan doku örnekleriyle karşılaştırılacak. Sierra'nın sır cinayetine Amerikan Federal Soruşturma Bürosu F B I'de dahil oldu. Türk polisiyle irtibata geçen federal yetkililer cinayetin izini sürüyor. Öte yandan Sarah Sierra'nın mail hesabının bulunduğu elektronik posta şirketinden istenen mesajlaşma kayıtlarının gelmesi bekleniyor. Bu arada Sarah Sierra'nın Amerika'da yaşayan ailesi de cinayetle ilgili olarak ilk kez konuştu. Sierra'nın annesi Beytzaida Jimenez, Türk halkına duyarlı davrandıkları için teşekkür etti.
Families of of
Oğlumun anlattığına göre Türk polisi çok çaba göstermiş. Başbakan, Cumhurbaşkanı hepsi destek olmuş.
missing persons. They um
Türk halkına bu duyarlılığından ötürü çok teşekkür ediyorum.
touched my heart when I saw them holding my daughter's picture.
They had a bus with papers all over it.
And they had bus and they had their own.
Evet, Sarai Sierra cinayetini incelemeye, irdelemeye devam ediyoruz. Yanımızdaki konuklarımızı tekrar sizlere tanıtalım. E, hafızaları tazelemek adına A T V A Haber'den Süleyman Dinçer bizlerle birlikte. Ülke T V'den yine aynı isimle Süleyman Tunç bizlerle birlikte ve son olarak da İhlas Haber Ajansı muhabiri Adnan Sular. Onlar e, bu üç isim günlerdir Sierra ile yatıp kalkıyorlar adeta amiyane tabirle. Onlardan almaya devam ediyoruz. Onların akıllarında yorumları var. Bu yorumlarını almaya devam ediyoruz. Şimdi tekrar dönelim. En baştan yine başlayalım.
Evet Adnan Bey, e, Taylan K. Gerçek ismi Tarkan oldu, son olarak basına yansımıştı. E, Sierra ile son bağlantıya geçen isim olarak şu anda e, İstanbul Polisi'nin bilgisi dahilinde. Taylan K gözaltına alındı, bilgisine başvuruldu, sonra serbest bırakıldı. Avukatından bazı açıklamalar geldi. Evet. Taylan K iyi bir aile çocuğudur. Yurt dışında yüksek lisans yapmıştır, iyi bir işi vardır. E, yalnızca internet üzerinden tanıştı ve başka da hiçbir şekilde husumeti olmadığını belirtmişti. Taylan K da ifadesinde farklı şekilde e, beyanlarda bulunduğu yine basına yansıyan haberler arasında Sierra ile farklı bir münasebeti olduğunu belirtmişti, itiraf etmişti. Taylan K'nın söylediklerine nasıl bakıyorsunuz? Sizce Taylan K bu işin neresindedir?
Vallahi bence çok da önemli bir yerinde değil. Eğer zaten önemli bir kısımda olsaydı mutlaka sızacaktı bu bilgiler.
Evet.
Yani cinayetle alakalı mutlaka bir yerde önemli bir ipucu verecekti. Muhtemelen internette tanıştığı, işte bir gönül ilişkisi olabilir veya işte İstanbul'a gelirse beraber gezebiliriz, bir arkadaşlık amacıyla bir buluşma olabilir.
Hı hı.
Onun dışında ben bu eğer bizim iddiamız gibi eğer cinayetle alakalıysa mutlaka serbest bırakılmazdı.
Hı hı.
Mutlaka ciddi bilgiler ortaya çıkardı. Gizlenemezdi şu saate kadar.
Peki. Ee, aslında F B I'den yine açıklama, federal e, yetkililerden yapılan açıklamada sabıka, sabıkalı kişilerle görüştüğüne de yönelik, iletişim kurduğuna yönelik bir iddia var. Şimdi Taylan K e, bu noktadan baktığımızda hiçbir sabıkası yok benim bildiğim kadarıyla. Taylan K o zaman burada biraz kenara doğru ittik. Bunun haricinde bir pansiyon sahibi ve halıcıyla da görüştü. Son olarak bir halıcıda çalışan bir işçi ya da halıcının sahibi diyelim. Tam olarak o da bilinmiyor. Bir kartvizit aldı, e, ortaya çıktı. Halıcı gözaltına alındı, yine ifadesine başvuruldu, serbest bırakıldı. Pansiyon sahibi, can kurtaran da bir pansiyon sahibi. E, öldürüldüğü yerde. Şimdi bunların için ne söylemek istersiniz?
Dediğim gibi ben bu her iki şahısla ilgili de pek e, farklı bir şey düşünmüyorum ama şimdi bazen savcılar şunu yaparlar.
Evet.
E, şahısın bir olayla bağlantısı var ise ve bu kanıtlanamıyorsa serbest bırakılır.
Hı hı.
Takip alınır. O takibin, o takibin ardından bu şahıslar izlemeye alınır tekrar. Böyle bir şey olabilir ama bu zayıf bir ihtimal. Pek de olayla bağlantılı olacaklarını sanmıyorum.
Peki pansiyon sahibiyle halıcının uyuşturucu mafyasıyla bir bağlantısı olabilir mi?
Olabilir tabii ki. Zaten bu yüzden serbest bırakılmış olabilirler. Hani tabii takibat için.
Takibat için değil mi? Süleyman sen ne diyorsun?
Yani ben açıkçası öncelikle Taylan K olarak bildirilen, daha sonrasında Tarkan e, ismini taşıdığı öğrendiğimiz şahsın e, tabiri caizse hayatının en amatör ve en talihsiz kaçamağını yaptığını düşünüyorum.
Evet.
E, çünkü e, bir barda tanışma var.
Evet.
Bunlar resmi olarak son bilgiler. Bir barda tanışma var ve orada yaşanmış bir ilişki var. E, Taylan K'nın bu olayla hiçbir ilgisi yok. Ancak o da medyadan bu süreci takip ettiğinde hani kafasını taşlara vurmuştur. Ben kime bulaştım tarzında. Polis bu noktada e, Taylan K'nın çok da yetkili biri olmadığını bildiği için de serbest bıraktı.
Aynen öyle.
Ama tam aksine e, Adnan Bey'in de belirttiği gibi savcılık takibatından dolayı serbest bırakılmış da olabilir. E, ifadelerin çelişkili olması da tamamıyla bu korku süreciyle alakalıdır diye düşünüyorum. Çünkü birçok olayda bunu yaşıyoruz. İşte ilk verilen ifadelerin e, farklı olması, daha sonrasında daha sakin kafayla e, ifadelerin alınmasından sonra çok fazla tabii tabii çelişkili ifadelerle karşılaşıyoruz.
Evet. Psikolojik etkenler var.
E, genel anlamda bir de şunu belirtmek istiyorum ben. E, Sierra cinayetiyle ilgili az önce Süleyman bahsetti. Bir fiyasko olabilir mi acaba diye e, sordu. Tabii düşünülmesi gereken bir konu. Ancak ben e, bu cinayetin F B I ve Türk polisinin ortak çalışmasıyla gerçek manada çözülmüş olduğunu, e, basına yansımayan, kamuoyuna yansımayan birçok görüntünün tek tek irdelendiğini ve bu olayın aslında bizim düşündüğümüzden çok farklı noktalara e, sirayet ettiği için e, gizli tutulduğunu düşünüyorum açıkçası.
Şimdi farklı noktalar eğer e, oraya sirayet ediyorsa benim de aklıma şu geliyor o zaman.
Açıklanmayacak mı?
Yani şimdi bu çok düşük bir ihtimal ama bu da ihtimaller arasında. Neden gizli tutsun? Ajan mı? İstihbaratçı mı?
Yani şimdi sonuçta burada farklı, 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 farklı bağlantılar var.
Devlet, devletler arasında bir şey olsa...
Yani bir Amerikan vatandaşı Türkiye'de öldürülüyor. Niçin öldürüldüğü belli değil. Hep sürekli konuştuğumuz şeyler. E, çelişkili ifadelerden bahsediyoruz. Ortada delillerin olmamasından bahsediyoruz. Ve burada da e, hem Türk polisinin hem F B I'nin ortak çalışmalarından bahsediyoruz. Şimdi F B I e, Sierra'nın e, bu Türkiye'de kaldığı süreç içerisindeki tüm maillerini kontrol altına aldı. Belki de cinayeti bunlar çözecek. Sierra Türkiye'deyken yurt dışına niçin gitti? Sierra'nın ilk yurt dışı cinayet, e, ziyareti niçin Türkiye? Bunlar bence aydınlatıldı. Ancak bunların farklı noktalara uzamasından dolayı gizli tutulmuş olma ihtimali ve kamuoyuna da işte sanki biz daha bu cinayeti çözemedik, çok karmaşık izlenimi de veriliyor olabilir.
Peki madem e, böyle bir noktaya değindik, o zaman şu şekilde somut bir şey isteyeceğim senden. E, gizli tutulan ne olabilir?
Gizli tutulan ne olabilir? Ben e, sürekli üzerinde durduğum konulardan birisi de uyuşturucu kuryeliği ve istihbarat noktasında önemli bir görev üstleneceği olabilir.
Evet.
Bir de şunu belirtmek istiyorum son olarak, zamanımızın sonuna geliyoruz yanılmıyorsam.
Evet.
E, Sierra'nın cenazesi, pardon cesedi bulunduğunda üzerinde kaybolduğu günkü kıyafetler vardı. E, ve birçok basında da e, kaybolduğu gün öldürüldü iddiaları ortaya atılmıştı.
Evet, evet, evet. O da var. Doğru.
Açıkçası biz e, cesedi görmedik. Onun için bunun bence söylenmesi yanlış. Çünkü e, gerekli inceleme Adli Tıp Kurumu'nda yapılacak olan incelemelerin ardından ortaya çıkacaktır. Biliyorsunuz Adli Tıp Kurumu'ndaki çalışmaların ardından kaç gün önce öldürüldü, ne şekilde öldü, nereden darbeler alındı, bu konuyla ilgili Adli Tıp'tan da herhangi bir açıklama gelmedi yanılmıyorsam.
Yok, henüz gelmedi.
Onun için e, üzerinde, yani cesetin bulunduğu üzerinde kaybolduğu günkü kıyafetlerinin bulunması o gün öldürüldüğü anlamına gelmiyor.
İki buçuk üç aylık süre var daha ona.
Bence e, Çok farklı noktalara da sirayet edebilir bu konu.
Şimdi zaten e, ben öyle bir haberi duyduğumda zaten şunu söyledim. O tabii yine görmedik, yine bilmiyoruz. Bunu ancak olay yeri inceleme ekipleri bilir, polis ekipleri bilir, bir de Adli Tıp Kurumu yetkilileri bilir de. E, zaten ceset eğer kaybolduğu gün e, öldürüldüyse on iki gün orada kaldı.
Yani cesedin kopma ihtimali.
Kokması lazım, morarması lazım.
Evet.
E, veya orada işte sürüngenler, <laughs> hay, e, karıncalar, böcekler.
Ve veyahut böyle böyle de olabilir. Böyle de olabilir. Bunu da bilmiyoruz. Yani bahsettiğiniz noktada da olabilir.
Böyle de olabilir yani, değil mi?
Ceset çürümüş de olabilir belli bir noktada.
Evet.
Belki on iki gündür orada. Ama işte bunların hiçbiri bilinmiyor ve e, sizler de kaç yıldır bu tarz olayların içerisindeyiz.
Evet.
Basın bu konularda çok net bir şekilde bilgilendirilirdi. Arkadaşlar Adli Tıp Kurumu'ndan bilgi alırdık. E, gayri resmi bilgiler alırdık.
Evet.
Evet.
Basına yansıtmamak üzere bilgiler alırdık. Ancak bizlere ulaşan öyle bilgiler de yok. Yani ne zaman öldürüldü, kaç gün önce öldürüldü, nasıl tarz öldürüldü? Sadece resmi bir açıklama, başından darbe alarak öldürüldüğü şeklinde. Ama nasıl bir darbe?
Bir de
Bunda bilgisi yok. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, aranan iki şey var. Tablet bilgisayarı ve cep telefonu.
aynen öyle.
Ee, ve Sierra bulunduğunda e, yanında ziynet eşyalarının olduğu da söylendi. Cüzdanına herhangi bir dokunulmadığı da söylendi.
Takısı, küpesi, her şey var.
Bu da hırsızlık vesaire hiçbir ihtimalin ortadan kalktığını söylüyor. E, cep telefonu ve e, tablet bilgisayarı belki de büyük bir sırrı çözmek için aranıyor.
İşte cep telefonu ve tablet bilgisayarı da alınıyorsa yine irtibatta olduğu
Demek ki irtibatlı olduğu kişiler bunu
Evet.
kişiler iz bırakmak istemiyorlar.
iz bırakmak istemediler.
İşte o te, e, tabletle cep telefonu içerisinde kişisel bilgileri var.
Yani dediğim gibi bence bu cinayet e, büyük oranda çözüldü.
Evet.
Ancak ne Türk basınıyla, ne Amerikan basınıyla, ne de kamuoyuyla şimdilik paylaşılmak istenmiyor.
O zaman şu noktada mutabık mıyız? Yani e, tabii ki hala ihtimaller e, üzerinde duruyoruz ama tecavüze uğramamıştır ama tecavüz süsü verilmiştir. Uyuşturucu kuryeleri işin içindedir. Bunu mu diyoruz? Yani e, profesyonel katiller tarafından işlendiyse eğer ya da bu işin içinde yıllarca olup da artık biraz e, tecrübe kazanmış isimler tarafından yapıldıysa bu iş, e, zaten e, bence bana göre kişisel fikrim e, orada polisin ve adli tıp kurumu yetkililerinin söylediği bilgiler doğrultusunda konuşuyorum. E, tecavüz süsü verilmiş olabileceği benim e, çok büyük aklımda kalan bir şüphe. Şimdi Hı hı.
Son cümlemi söyleyeyim. Bence bu cinayetle ilgili çok şey söylenebilir, hiçbir şey de söylenmeyebilir. Çok şey olabilir, hiçbir şey de olmayabilir.
Aynen öyle.
E, tamamıyla esrarengiz ve basına kapalı bir e, olayla karşı karşıyayız.
Tabii. Süleyman, senden alalım son kez. Tabii ki yayınımızı sonlandıracağız ama ben sana farklı bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Ee, Ermeni olduğunu söylemiştik ama Ermeni olmasının yanı sıra şimdi biz Türkiye'de biri vefat ettiğinde ve bu özellikle basına yansıdığında, yine bu şekilde gündem olduğunda, örneğin Kayseri'de e, Kayserili bir vatandaş öldü. Kayseri Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı ne yapar? Onu özel uçağıyla, şey, özel aracıyla aldırır. Tüm masraflarını karşılar. Cenazesini hiçbir şekilde olay yerinde bırakmaz. Ama Amerika Birleşik Devletleri diyoruz, süper güç diyoruz.
Dünyanın bir numaralı ülkesi diyoruz.
sekiz bin liraya bulamadılar.
Ancak e, gerçekten şöyle komik bir yanı var. Sarai Sierra'nın cesedi ortada kaldı.
Evet.
Para toplanmaya başlandı.
sekiz bin lira istemiş.
sekiz bin lira istemişler. Ve son olarak Türk Hava Yolları dedi ki e, kardeşim dedi tamam size gerek yok dedi. Biz dedi kendi uçağımıza göndeririz dedi. E, hiç gerek yok. Biz, bize, e, bizden bir güzellik olsun dedi size. Sierra'nın ailesine böyle bir e, iyilik yaptı. Amerika'da neden böyle, Türkiye'de neden böyle? Sana onu sorayım. Sen e, Türk Hava Yolları'na takip ettin gönderilirken.
Şimdi ee, Sierra arkasından konuşmak gibi olmasın, ölünün arkasından konuşulmaz ama ben çok masum olduğunu düşünmüyorum birincisi. Şimdi evet, kültür farkı var. Bizim ülkemizde bir bayan tek başına kalkıp da Amerika'ya giderse biz yadırgarız. Ne işi var deriz.
Tabii tabii. O
Onlarda bir kültür farkı var.
Ve ilk defa yurt dışına çıkıyorsa.
Bir de ilk defa yurt dışına çıkıyorsa zaten havaalanına yolunu bulamaz.
eşiyle arasındaki problemler. Eşiyle arası bayağı bir bozuk.
Evet, e, o da var. O da öyle bir sıkıntı var. E, ben e, çok masum olduğunu düşünmüyorum. Tabii e, olay aydınlanınca çıkacak ortaya ama benim düşüncem bu şekilde. İkincisi, e, eğer kurye ise bir e, kurye ise e, Amerikan hükümeti kabullenmek istememiş olabilir olayı. Yani ceset o yüzden ortada kalmış olabilir, cenaze.
Evet.
İkinci, e, üçüncüsü, eğer ki ajansa, hani ajanlık olma ihtimali üzerinde duruyoruz. Eğer ajansa o zaman Amerika Sierra'yı gözden çıkarmış, yine kabullenmemiş olabilir.
Ya da tam tersi olabilir bence. Şöyle bir şey olabilir. Ajansa e, F B I yetkilileri ya da C I A, onu bilemeyiz. Eğer ajansa belki de kendileri aldılar. Türk Hava Yolları biz gönderdik dedi. Ya yani bu basına yansımasın diye. Ajan olduğunun ortaya çıkmaması için.
Ama genelde ajanlar öldüğünde mutlaka açıklanıyor yani.
Ama bu böyle...
O da var.
Evet evet
Ha.
Tabii.
Amerika'nın bu konudaki siyaseti ajanlarını açmak yönünde.
Tabii tabii. Tabii.
Bir de, bir de şöyle bir tablo var. Ben e, bir yerde görüntüde gördüm. Ajanstan geçen bir görüntüde. Sierra'nın ailesiyle ilgili bir görüntü vardı. Annesi ağlıyordu ister istemez. Ama yanında bir beyefendi vardı, gülüyordu. Yani kim olduğunu bilmiyorum. Belki babasıdır, belki başka bir şeydir. E, çok rahat davranıyorlar. E, kardeşi buraya geldi, eşi buraya geldi. Çok rahat davranıyorlar.
Süleyman az önce söyledi onu işte. E, metanetliler bayağı.
Yani az önce Süleyman da söylemiş olduğu gibi e, çok rahat davranıyorlar. Birçok soru işareti var ama ben Sierra'nın gerçekten masum olduğunu düşünmüyorum. E, konunun aydınlanması için tabii ki her şey, herkes elinden geleni yapıyor. E, ama Amerika hükümetinin olaya müdahil olmasını da yadırgıyorum. Yani mutlaka bir şey var ki altında yadırgıyorum. Çünkü Almanya'da Türklerin evleri yanıyor. Biliyorsunuz geçmiş yıllarda oldu.
Tabii.
Evleri yanıyor.
Nazi sempatizanları tarafından.
Türk vatandaşları hayatını kaybediyor. Ee, Türkiye aman aman iş içerisine çok fazla girmiyor. Çünkü Almanya'nın sınırları içerisinde olmuş bir olay. O yüzden çok fazla karışmadığını düşünüyorum. Ee, Türkiye'de basit gibi görünebilecek bir cinayet olayına F B I ve Interpol'ün e, karışması kafalarda soru işaretlerini artırıyor. Ee, bana göre ilerleyen günlerde Süleyman'ın söylemiş olduğu gibi e, aydınlanacak. Belki de aydınlandı, bize açıklanmıyor.
Evet.
E, adli tıp raporlarında ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Peki, e, Sarai Sierra cinayeti umarız e, en kısa sürede aydınlığa kavuşur diyelim. Evet, otuz üç yaşında evli ve iki çocuk annesiydi Sarai Sierra, Amerikalı kadın turist. Eşiyle arasında problemler vardı, uyuşturucu kuryesi miydi, tecavüze mi uğradı, ajan mıydı? Tabii birçok akıllarda soru işareti var. Ta ki iki buçuk üç ay sonra otopsi raporu açıklanana dek biz bu soruları sormaya devam edeceğiz. Bugün Sarai Sierra cinayetinin bir ucundan tuttuk aslında. Biraz e, açıklığa kavuşturmaya çalıştık. Biraz komplo teorileri üzerinde durduk. Yorumlarda bulunduk. Kimlerle yaptık bunları? Polis gibi, e, istihbarat gibi e, bu işin peşini bırakmayan e, muhabirlerle, gazetecilerle yaptık. Öncelikli olarak tekrar tekrar teşekkür ederim. A T V A Haber'den Süleyman Dinçer, hoş geldin.
Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
E, tekrar diyeyim. Ee, çok sağ ol. Ülke T V'den yine Süleyman Tuç bize bilgilerle, gözlemleriyle yardımcı oldu ve e, yıllardır aslında hepimizden tecrübeli bir isim yanımızda yine İhlas Haber Ajansı muhabiri Adnan Sular bize e, hem kendisi zaten emniyet muhabiri, e, olayın işin içinde emniyet görevlileri sürekli konuşuyor, görüşüyor. Anlattı, aydınlığa kavuşturmaya çalıştık. E, diyelim Sarai Sierra cinayetiyle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sarai Sierra hala bulunabilmiş değil. Cinayetin arkasında sır perdesi hala çözülebilmiş değil. Bir başka programda, bir başka yayında buluşmak üzere dileyelim.